Bir varmış da bir
Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu masalları.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Ormanın derinliklerinde yaşayan iki komşu Tilki ve Leylek varmış. Eh, günler günleri kovalarken Tilki ve Leylek birbirleriyle iyice arkadaş olmuşlar. Ama bizim tilki biraz kurnaz, az da cimriymiş doğrusu. Komşusunu misafirliğe çağırmış. Hadi demiş, bu akşam yemeğe gel, beraber yiyelim. O arada sohbet eder, iyice tanışıp arkadaş oluruz. Leylek bu duruma çok sevinmiş. Tilki komşusu onu yemeğe çağırıyor. Ne güzel. Ama tilki Leylek'e uzaktan şöyle söylemiş. Bizde misafir umduğunu değil bulduğunu yer. Unutma demiş. Bu neydi şimdi diye Leylek anlamaya çalışmış. Ama neyse anlarız, akşam olunca öğreniriz demiş. Akşam olup da tilkinin evine gittiğinde mis gibi kokular burnuna gelmiş. Leylek çok sevinmiş. Demek ki beni çok seviyor, çok güzel şeyler pişirmiş demiş. Aa, sofraya gelse görse ne görse beğenirsiniz. Kocaman geniş tabaklarda sulu mu sulu bir çorba. Yemek desen yok. Ekmek desen yok. Hmm. Leylek biraz bozulmuş. Demek umduğumu değil bulduğumu yerim bu olsa gerek demiş. Bunun üzerine, bunun üzerine üzülmüş. Yemeği yemeye başlamış ama nasıl yesin? Tilkinin e, çok güzel bir ağzı var. Yalıya yalıya tabaktakini yiyor. Ama leyleğin uzun bir gagası var. Ağzını açıyor, kapatıyor, açıyor, kapatıyor. Bir türlü çorbadan bir lokma yiyemiyor. Bütün gece aç kalan leylek bu duruma çok içerlemiş. Ben bu tilkiye bir ders vereyim demiş. Tilki kardeş, tilki kardeş, yarın akşam da sen bana yemeğe gel. Bunun üzerine tilki çok sevinmiş. E? Oo, leylek şimdi bana mis gibi yemekler pişirir diye. Tabii ki çağrıldığın yere erinme, İstenmediğin yerde de görünme demişler demiş. Bizim tilkide laflar çok. Hadi bakalım yarın olsun, o da misafir olsun. Akşam olduğunda tilkinin burnuna mis gibi kokular gelmiş. Çünkü leylek et suyunda çorba pişirmiş. Tilki nasıl sevmesin eti? Ee, masaya oturmuş. O şimdi dersini görecek ya. Aa, vazo Gibi upuzun kaseler. Ee, leylek gagasını sokmuş içine, lıkır da lıkır, lıkır da lıkır çorbasını içerken bizim tilki ağzını bir türlü o dar vazo gibi kabın içine sokamamış ki. Anlamış ne hata ettiğini. Arkadaşını düşünmeden, onun hiç düşünmeden yemek tabağı servis ettiğini. Üzülmüş, üzülmüş ama dersini de bulmuş doğrusu. O akşam da o da masadan karnı aç bir şekilde kalkmış. Eh, bu masal da burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatanın, biri siz dinleyenlerin başına, biri de misafirperver çocukların başına düşmüş.